Herkese merhaba. Benim adım Elif. Ben on altı yaşındayım. Lise ikinci sınıfta okuyorum. Okulumu, öğretmenlerimi ve okul arkadaşlarımı çok seviyorum. Onlar da beni seviyorlar diye düşünüyorum. Okulda en sevdiğim ders Türkçe. Bu yüzden Türkçe dersinde çok başarılıyım. Her sınavdan yüksek puan alıyorum. Türkçe dersinde sınıf birincisiyim. Boş zamanlarımda kitap okuyorum, müzik dinliyorum ya da film izliyorum. Şimdilik bu kadar. Bu videoda kendimi tanıttım. Bir dahaki videoda sizi ailem ile tanıştıracağım. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.